Merhabalar. Bugün LED ile butonla led kontrol edeceğiz. Yine header dosyaları açtım kendime. Header'ın altında C ve H. Ben de main C açtım. Burası main adı üstünde ana. Buraya header atacağım. Ne olsun? Bir değer döndürmeyen led ya da şöyle yapalım. Buton led init diyelim. İngilizceden initialize. Buraya başlangıç ayarları yapılsın. Buraya da buton driver diyelim. Bu da buton LED'i drive edecek. Onu söyleyelim. Tamam. C'ye gelelim. Bunlar ne işe yarayacak onları söyleyelim. Önce başlık dosyamızı buraya bir alalım. Main dosyamız main de olacak. Buraya farklı şeyler yazacağız. Buton driver. Aslında önce initialize kısmını yapsak daha mantıklı olur. Buton initialize buton led. Tamam. Şimdi B portunun 0. biti led olsun yine. Şimdi led bizim için çıkış. Ben çıkışlara ne veriyorum? 0. Girişlere ise 1 veriyorum. Burada ayarlamak için. Şimdi benim 0. bitim çıkış, birinci bitim 1 olacak. Yani 0 1. Onu hexadesimal cinsinde yazarsam 0 1 ne olur? Bu. Pardon. Bu. Şöyle ki binary olarak düşünürsek 1 2 3 4 1 2 3 4. Şu sıfırıncı bit. Sıfırıncı bit çıkış 0 olacak. Şu da birinci bit. Birinci bit 1 olacak. Neden? Çünkü bizim girdimiz. Oraya butondan bir 5 volt girişi uygulayacağız. Ve şunu böyle düzenlersek bu ne anlama geliyor? 0 çarpı 2 hexadesimal olarak bu anlama geliyor. Şuraya sintaks hatası yaptık. Tamam. Başka ayarlamamız gereken bir şey yok sanırım. Eğer varsa düzeltiriz. Hatırlayamadım şu an.
Bu sefer de drive edeceğiz. Süreceğiz artık. Şu ifade hiç argüman almadığını gösteriyor. Onu da söyleyelim buraya. Şimdi if bir şartımız olacak. Eğer ne olursa buton yansın. Buton biz LED'e bastığımız süre boyunca mesela blink etsin. Basmayı çektiğimizde yansın ya da sönsün sürekli. Öyle yapalım. Tamam, bizim butonumuz neredeydi? İkinci pindeydi. Port B eşitse aslında port B bits nokta RB1 diyebiliriz. Böyle daha güzel olur. Eğer 1 ise zaten kendi başına true olacağı için hiçbir şey eklememize gerek yok. Ben buna bastıysam mesela elimi çekmemi beklesin. Ben bastığım sürece 1. O zaman buraya bunun aynısını yazarız. Bu while döngüsüne girer. Ve burada son, yani ben elimi tuttuğum sürece bekler. Elimi çektiğimde 0 olacak çünkü zaten. Elimi çektikten sonra toggle yapsın. Yani 0 ise 1, 1 ise 0 tarzında. O zaten nasıl yapıyorduk? Port B bits RB0 mesela zaten 0 oluyor default'ta. 0'la başlasın. Delay ms ile de yarım milisaniye. Mouse gitti. Heh, geldi tamam. Sonra bu arkadaşı 1 yaptığımız gibi 0 yapacağız. Yarım milisaniyede bekleyecek şimdi bunun. Configuration bitslerini ayarlayalım. Bunlar da şeyden bakabilirsiniz. Buraya X dememin sebebi dışarıdan bir clock oluyor. Bu da watchdog denen bir şey var. Kodu sürekli kontrol eden. Ben bunu kullanmak istemediğimden off dedim. Buraya bana kodu çıkardı.
Şuna da ihtiyacım yok. Ama bir şeye ihtiyacım var. Ne o? Bu arkadaş lazım bize. Tamam. İkisini de ayarladık. Buraya include etmemiz lazım. Neyi? Daha sonra aslında led diye buton diye başlıyor. Önce ayarlamalar yapıldı. Sonra hop ve sonra sürüldü. Böyle kalsın. Bakalım hatamız var mı? Var tabi. A. Bunu kullandırtmadı. Tuhaf ola ki. Hangisinde hata verdi? Dur şunu ben düzelteyim. Şimdi az önce benim dilimin ne söylediğiyle ağzımın duyduğu, pardon, kulağımın duyduğu bir olmamış. Algoritmayı yapmak istediğim gibi söylemişim ama yanlış düşünmüşüm. Şimdi eklediğim şeyler şunlar. LED ve buton diye tanım yaptım. Bunlar bu şekilde tanımlanıyor. Yani şunu uzun uzun yazmaktansa artık buton yazacağım. Burada dedim ki buton driver, yani buton sürülsün şu şekilde, şekilde aşağıdaki gibi. Sonsuz bir döngü içinde eğer buton 1'e basılırsa basılı olduğu süre boyunca burada sonsuz döngünün içinde kilitli kalsın. Neden? Çünkü ben butondan elimi çektikten sonra çalışsın istiyorum. Butondan elimi çektikten sonra bu şart sağlanmayacağı için bir alt satıra geçecek. O da B'yi toggle demek. Bu toggle. Bu bir kapı. Logic kapı. Bunu araştırıp bulacaksınız artık. Çok basit bir şey zaten, yazsanız çıkar. Sonra switch'e geliyorum. Switch eğer 1 ise toggle'lıyor. 0 ise LED sürekli yanıyor. Hani kapatmaktansa yakmayı tercih ettim. Yani aslında bunu değiştirmek şu kadar basit. Ama biz yakalım. Yani mantık şu. Basıyorum. LED duruyor. Elimi çektiğimde LED yanıyor, yanıp sönüyorsa yanıyor. Eğer sadece yanıyorsa yanıp sönmeye başlıyor.
Çalışmasında şu şekilde. Önce ayarlamaları yaptım fonksiyonu. Sonra buton driver'ı, yani bunu çağırdım. Yani aslında çalışan tek şey bu. Burası çalışıyor. Diğer taraflardan kodları çekiyor. Çalıştıralım. Bir kere şu yolu tanımladıysanız bir daha tekrar tekrar tanımlamanıza gerek yok. Şimdi yanıp sönerek başladı. Ben bastığımda durdu. Program o sonsuz döngüde şu an takılı kaldı. Elimi çektikten sonra benim adjust, yani ayarlamak için kullandığım değişken 0 ise 1, 1 ise 0 olacak. Bu da switch case'te artık bir sonraki duruma geçmesi gerektiğini söyleyecek. Yani sürekli yanacak. Switch case'te iki durum var. Bir toggle, bir yan, sadece yan. Şimdi ben buna bastığımda switch case'teki parametre tekrar değişecek. Şu an yanıyordu, yan söne geçecek. Bu kadar. İyi çalışmalar.